Ay anneanneciğim çok güzel bir şey almışsınız. Vallahi çok teşekkür ederim. Kim bilir ne kadar çok para verdiniz buna.
Üzerine doğru dürüst bir şey almak lazımdı. 12 yaşında gibi giyiniyorsun evladım.
Sağ ol anneanneciğim.
Tezkereni aldın herhalde. Postallarını göremiyorum.
Ay tamam anneanne. Merhaba.
Merhaba canım.
Alışverişten mi? Bak.
Ya
Aa, tüylerim diken diken olmuş Gülsün ablacığım. Çık yukarıdan bir hırka al Allah'ını seversen.
Yok yok, şimdi bir çay içerim, ısınırız.
Komşumuz anneanneciğim.
Ne biçim bir şey o?
Anneanne, nezaket diye bir şey duydun mu sen?
O dip boyası diye bir şey duydu mu acaba? Hadi kalkalım artık. Benim pilates dersim var.
Vallahi içim ürperdi ha. Dur.
Ay. <laughs> Gülistan Hanımcığım, benim yanımda fazla bir ceket var. Allah aşkına bunu giyin ne olur.
Aa yok, gerek yok. Teşekkür ederim, sağ ol.
Yok hakikaten vallahi ısrar ediyorum. Ne olur lütfen, lütfen.
Yok.
Donarsın Gülsün ablacığım. Vallahi nevazil olursun. Ciğerlerini üşütürsün, yataklara düşersin. Bir kupa çeken de bulamayız. Ali vallahi.
Ha, peki o zaman sağ ol.
Anneanneciğim biz de kalkalım.
Aa siz kalkıyorsanız ceket bende mi kalacak?
Ya o da var ya.
Yo yo rica ederim lütfen siz onu sonra bırakırsınız. Hiç aciliyet yok. Biz komşuyuz, arkadaşız. Lütfen.
Ha, oldu. Mersi.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Kızım, niye veriyorsun yeni ceketini el aleme?
El alem değil anneanneciğim, komşumuz.
Geri vermez o ceketi. Ben tipinden anladım. Üstüne yatacak. Kesin.
Anneanneciğim niye üstüne yatsın Allah aşkına ya?
O kadar da para verdim, gitti ceket. Aptal bu kız, aptal. Allah boy vermiş, gerisini koy vermiş.
Sağ ol anneanne. Kalkalım mı?
La havle ve la kuvvete ya Rabbi ya Resulallah. Abi abla.
Hava yok hava. Bunu aldım ben.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Sağ ol.
Akşamüstü de hava bir serinliyor. Sonra gece olunca daha bir yumuşuyor değil mi? Enteresan.
Ha.
Akşamüstü bir ürperiyor insan. Üzerine ceket alma ihtiyacı hissediyor. Gece olunca hiç gerek kalmıyor. Ceket de işlevini yitiriyor. <laughs> Yani.
Oldu iyi akşamlar.
Ceket? Hayat şaka gibi ya.
Evet. Fırat'ın yazısı çok kötü. Ama sizin de para kazanmanız lazım.
Öyle bir ceket yok. Bırakmadınız. <laughs> Ceketi giymişsiniz.
He.
Kafede öyle bir ceket yok, kimse bırakmadı dediler.
Olur mu canım? Sandalye bıraktım Deniz Hanım'ın dedim.
Gülistan Hanımcığım, hadi açık konuşalım. Siz bu ceketin üzerine yattınız.
Ne?
Yani hakikaten beğenmenizi anlıyorum, beğenebilirsiniz. Tabii ki ben size istediğiniz zaman ödünç de verirdim. Hatta giderdim yenisini alırdım, bir tane size hediye ederdim. Ama hakikaten bu üzerine yatma işi, kusura bakmayın ben size yakıştıramadım.
Senin ağzın ne diyor ya? Ben senin kököz ceketine mi kaldım? Senin ağzın ne diyor ya?
Ne oluyor ya burada?
Ben bunun ceketinin üstüne yatmışmışmışmışmışım.
Nasıl?
Geçen gün ablana üşümesin diye bu ceketi verdim. Şu anda kendisinin olduğunu iddia ediyor.
Ya benim bu ceket, seninkini bıraktım çıktım artık. Ne bileyim ben kaybolmuş mu, çalınmış mı? Bana ne? Neyse veririz parasını ya.
Ben parasını istemiyorum Gülistan Hanımcığım. Ben ceketimi istiyorum çünkü anneannemin hediyesi bu.
Ya benim bu ceket benim.
Tamam abla, tamam.
Ya bana hırsız diyor ya.
Tamam yani şimdi ablama tabii hırsızlık yapmaz yani.
Yaptı ama yaptı. Yaptı. Yani benim ceketim bu, hayır benim diyor. Kondu üzerine yattı. Hasır altı etti. Daha ne diyeyim artık ben ya?
Ay Rıza, bu parçozlarla otura kalka ne hallere düştük görüyor musun kardeşim, görüyor musun? Ya bir paçavra için benimle sokak ortasında mahalle kavgasına tutuşuyor ya.
Bak, ben hiç bu sularda yüzen bir insan değilim. Ben çok elit bir insanım. Benim çevrem belli, şeyim belli. Ben... Ya bırak ben bunu ağzını burnunu yırtacağım.
Hayır hayır abla, Allah'ını seversen dedim
Rıza bırak vallahi ağzını burnunu yırtacağım.
Vallahi
ya.
Ya bırak
Abla tamam.
şu anda mahalle kavgasına bağlayan sizsiniz.
Allah'ını seviyorsan.
Ben gayet güzel münazara tadında böyle gittim, gittim, gittim. Ağzını yırtmaya gelince siz bizi bir klişe haline getirdiniz burada. Bir de darbuka çağıralım, oynayalım, göbek atalım. Birimizden biri bayılsın, cennet mahallesine bağlayalım iyice ya.
Ay vallahi bu edepsize laf yetişmez Rıza. Komşular, dostlar. Yetişin vallahi bayılıyorum.
Abla tamam ablam tamam.
Vallahi bayılıyorum. Ben Rıza bayılıyorum. Bayılıyorum vallahi Rıza bayılıyorum.
Dedim ben bayılacak dedim. Darbuka var mı?
Ya tamam ya.
Ah, ah.
Açılay, nereden buldun bu ceketi?
Aa, <laughs> evet tatlım seninmiş. Geçen kafede verdiler. Ben de kendi dolabıma koydum. Söylemeyi unuttum.
Ah Açılay ya, Açılay nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Nasıl yaparsın bunu Açılay ya?
Ne var ya? Aldık giydik yemedik ceketini.
Ya Açılay, aman Açılay ya.
Yetti be! Böyle yapacaksan kıyafet paylaşma devri bitti Deniz. Sen de bir daha sakın benim kırmızı tişörtümü alma. Hayatında hiç arkadaşı olmamış mıdır bunun? Nedir? İstemiyorum. Al, al. İstemiyorum ceketini. Ne ceketmiş be?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.